Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve direksiyonla sizlerleyim. Başlamadan önce bir şey söyleyeceğim. Arabanın mükemmelliği dışında şu direksiyonun üzerindeki etiketi sökeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Aşırı böyle tutuluyorum o görüntüye. En yakın zamanda söküp çıkartıp atacağım, merak etmeyin. Altımızda oyuna yeni eklenen 2021 Bentley Flying Spur var. Bu makam aracı yani çok acayip bir araba gerçekten. Bunu şanını yürütecek şekilde bir engine swap'la devam ettireceğiz. Merak etmeyin. En güçlü haline ulaştırmayacağız ama bence bu alete en yakışanını takacağız. Arabanın sadece abi camlarını filmleyip bu yeşile çevirdim. Biliyorsunuz İngiliz arabalarında zaten hani İngiliz yarış yeşili de diye geçen bir renk var. Yeşil çok meşhur kısacası. Aynı zamanda bu yeşilin tonu da hem ağırlığını koruyor hem sportif, ya daha çok aslında sportiflikten ziyade ağırlığını koruyor ama renkli de olmuş oluyor araba siyah yerine. Çünkü arabanın çok güzel siyah detayları ve krom detayları da var abi. Onlar da ön plana çıkmış oluyor. Şimdi daha zaman kaybetmeyelim. Şu arabayı bir yapalım bakalım neler olacak. Gamepad'de yapacağım. Ondan sonra tabii ki de yola çıktığımızda eldivenlerimizi takıp direksiyonla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, engine swap'ları size bir göstereyim. İnanılmaz fazla aga. İnanılmaz. Şu anki ses bu. Canavar bu. Dizel makine de var. Ben tabii ki de bunu takmayacağım. Abi bu arabaya 6 litre W12 Twin Turbo yakışır ya. Yani bu arabanın şanını bu yürütür. Gerçekten bakın kontrol ettim. Şu çılgın zaten 1750 beygire 2000 Nm oluyor ama bunu yapmayacağız abi. Bunu yapacağım. 1000 beygiri geçecek yanlış hatırlamıyorsam. Stok motoruyla da hemen hemen oralara geliyordu ama bu makine buna yakışır arkadaşlar. Gerçekten yakışır yani. Hem de çok da fazla abartmamış oluruz. Belki biraz daha kontrol etme kabiliyetimiz artar. Evet. Araba 4 çeker yap abi. Aşırı ağır. 2400 kiloydu galiba. Hafifleteceğiz tabii. Yanlış hatırlamıyorsam 1800 küsür kilolara ineceğiz. Bir jant belirlemiştim kafamda. Onu takacağım. 17, 11, ver aslanım. 156 beygir de buradan ver. 5 beygir buradan ve 30 beygir de buradan. Evet. 1081 beygiri 1368 Nm. 2439 kiloyuz. Daha ineceğiz. Yol tutuş istiyorum. Kafes takmayacağım tabii ki. Aslında takınca bir ayrı yükseliyor ama abi makam arabası dedik. Hem de 1750 beygirlik makineyi de takmadık, olmaz. Bakın 1830 kiloya indik zaten. Jantlardan da hafiften hafifleyeceğiz. Burada da zaten şimdi bir hafiflememiz var biliyorsunuz.
Yarış tipi şanzıman. Bak abi buradan da bir 10 kiloya yakın bir hafiflememiz oldu. Yarış tipi diferansiyel. Tekerler. Yarı düz yarış lastiği bileşenini takıyorum. Ön tarafı 285 yapıyorum. Arka tarafı 335. Offset de verebiliyoruz. Şimdi jantlara gelelim. Aslında bu jantlara bir aklım gitmişti arkadaşlar. Çünkü iç tarafı çerçevesi kromajlı gibi, ortası da mat, onu tabii rengini değiştirebiliyoruz hepsinin ama ben bu jantları takacağım. Advan RSDF. Daha önceden bu jantlardan takmıştık. Biliyorum. Ama burada jantların biraz içeri doğru olması da bence görüntüyü fena yapmıyor. Zaten jantı daha büyütemiyoruz arkadaşlar. Öyle bir durum var. Şimdi offsetleri verdiğimizde bence bu araba bu şekliyle hem ağırlığını korumuş oluyor hem de küçük bir sportif detay vermiş oluyoruz. Ya tabii zevkler ve renkler kişiden kişiye göre değişiyor arkadaşlar. Siz daha farklısını beğenebilirsiniz. Tabii ki de bunları takıp bu arabaya küfür etmiyoruz. İşimiz bu kadar. Başka bir şey yapmayacağız. Düzeni kur. 2437 kilodan 1793, 1800'ün de altına inmişiz. 400, 200, 640 kilo civarı bir hafiflememiz olmuş arkadaşlar. Çok iyi. 626 beygirden de 1081 beygire çıkmışız. S1 886. Bu bir görev arabası olur mu? Hiç zannetmiyorum. Buna spesifik olarak bir araç şekli vermediği müddetçe. Ağır zapt etmesi tabii ki de diğer S1 araçlara göre daha zor olabilir. Birazdan göreceğiz. 175.950 maşallah. Biz kaşınmaya devam edelim. Şuradan uf, bayağı iniyor ha. Ay çok acayip oldu. Aga çok acayip gözükmüyor mu şu an karanlıkta ya? Şu renk bak, jantlar siyah, tavanla uyumları. Zaten kromaj detayları da var arabada. Oğlum çok acayip oldu ha. Tank gibi araba. Arka kapıya bak. Tam bir makam aracı. Abi içine bakar mısın ya? Mükemmel gerçekten. Eldivenlerimizi taktık. Şöyle diyeyim. Biz bu makam aracının şoförüyüz ve patronumuzu eve bıraktık. Dönerken de yolda biraz çılgınlık yapalım. Bence güzel bir hikaye oldu. Abi kocaman bir şey bu ya. Hadi bakayım aslanım. Ağırlıktan da dolayı ok gibi kalktı vallahi.
Sürate bakar mısın ya? Abi çılgın makine var alette ha. Aha bak durmuyor. Yolda doğru düzgün durmuyor. Sıkıntılar açacak başımıza. Belli. Ufaktan otobana gideceğim arkadaşlar şimdi. Hadi gidelim. Otobana geldik. Bakalım neler yapacaksın aslan parçası. Sert hamleler yapmamak lazım. Kendini salmaya çok müsait. 330'u geçtik. Daha hala ciğeri var. 360'ı geçtik. Vay maşallah. 370'i geçtik. Abi 400 görsen yani düzlükte biraz zor ama ya görürsün ya. Rampa aşağı zaten görürsün de. Belki hafif bir rampadan çıktıktan sonra düzlüğe gelince biraz daha hızını almış olur. 390'ı geçtik. Sakin, sakin, sakin. 392, 393, 394, 95 ciğere bak abi. 96, 97. Hafif rampa çıkıyoruz şu an. Rampa inerken geçecek ama biz buna 400 diyelim arkadaşlar bence. Doğru koşullar oluştuğunda bu araba 400 yapar. Şimdi artık rampaya geliyoruz normal. Yalnız tehlikeli. Zapt etmesi çok tehlikeli. O kadar milim hareketler yapıyorum ki biraz sert bir hareket yapsam bakın şimdi virajda patlayabiliriz sırf o yüzden. Anlayacağız zaten. Viraj testimize geliyorum. Biliyorsunuz buraya dip gaz giriyorum abi. Ama olmaz ya bunlar. Olmaz aga. Şekil abi. O kadar olacak abi. Zaten belliydi bu arabanın yapamayacağı o. Abi dile kolay gene hani 1790 küsür 93 mü ne ama 1800 kilo gene de. Bir de arabanın bir yapılmış belli bir fiziği var oyunda sonuçta. Bir yere kadar onu değiştirebiliyorsun. Evet, içerideyiz. Uf, sese bakar mısın? Böğürüyor. Abi böyle bir arabayla düşünsene ya. Roket gibi upuzun arabayla 400'de geçiyorsun adamın yanından <laughs> otobanda.
Araba dev gibi bir ciğerden <laughs> oluşuyor. Lan! Yani dağ yollarında, otoban dışarısında bu arabayla çok, direksiyonla özellikle çok fazla zıpçıklılık yapılmaz. Onu söyleyeyim. Çünkü hakimiyeti kaybetmeye çok müsait bir araba. Ama daha böyle gerçekçi, realistik sürüş yapmak istiyorsan 10 numara yapılır o tabii. Abi 400 olduk. Bak, sözünü tuttu araba. Düzlükte 400 oldu. Nasıl olsa hız bölgesindeyiz. Son dişli de bence yeterli. Hiç oynamaya gerek yok. Yani milim oynanabilir ama o milim için çok da gerekli değil arkadaşlar. Abi upuzun bir şey bu ya. Gemi. Gemi gibi. Gibi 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 gibi. <laughs> Uf, nasıl böğürüyor. Oğlum çok güzel böğürüyor ha. Oğlan. Neyse çıktık. Zorlanacağız ama bir deneyelim bakalım. Mümkün olduğunca agresif. Abi arkadaşlar acayip böğürmüyor mu araba? Mükemmel böğürüyor ya. Hadi buradan gidelim. Pek dönmeyle arası yok tabii. Böyle gitmek lazım bu alette şehir içinde. Abi inanılmaz ya. İnanılmaz yani. Böğürmesi gerçekten bu ses inanılmaz. Çok gırtlaktan derinden geliyor.
Hemen salmak istiyor kendine. 4 çekerdi halbuki. Baksana. Yol bitti. Yani direksiyonla kullanması açık söyleyeyim çok zevkli bir araba değil. Gamepad'de tabii ki çok güzel kullanılır. Arabanın tipi efsane. Arabanın motoru efsane. Arabanın çıkardığı ses efsane. Ama bu şart değil ki direksiyonla oynarken keyif verecek diye bir kaide yok arkadaşlar. Çok özel bir araba. Çok farklı bir araba. Yani acayip bir makam arabası ya. Tipi, rengi falan çok hoş oldu. Jantları falan ben çok yakıştırdım. Acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey. Bu başka bir şey aga. Bu çok başka bir şey yani. Dinle abi, bununla vites küçült, dinle. Gelecek planlarında şoförlük olmayıp ama bu arabanın şoförü olacaksa olmak isteyenler <laughs> aşağı not alsın. <laughs> Oha, çok bağırttık. Yalnız hiçbir yere çarpmadık. Dikkatinizi çektik herhalde. Bir şey söyleyeceğim. Bu cümleleri falan ben niye yanlış kuruyorum bugün? Böyle ekleri mekleri falan hep yanlış koyuyorum. Neyse, anlıyorsunuz siz. Bu makinanın böğürtüsü çok iyi abi ya. Çok iyi ya. Felaket. Şöyle bir karanlıkta bakalım tekrar. Abi bu renkler vesaire de karanlığa çok yakışıyor ya.
Aslında manalı oldu arkadaşlar bunu gece kullanmak. Ha, gündüz de bir mana çıkartabilirdik kendimize, yani nasıl söyleyeyim, hani bir toplantıya yetişmek istiyor. Acil toplantıya yetişmesi lazım patronun. Ama gece de bence hikaye güzel oldu. Patronu evine bıraktıktan sonra dönüşte biraz zıpçıktılık yaptık. <laughs> Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.